Oğlum dondurma götürdü. Dondurma yiyoruz. Ayıptır göstermesi. Bizim Duman da burada
Bana alacağım değil de.
eşimin dondurmasını almaya çalışıyor. Eşim diyor ki git git Muammer'e git diyor, bak gitmiyor bak. Onun anne olduğunu bildiği için, onun daha merhametli <laughs> olacağını düşündüğü için dondurma bekliyor. Desene bakayım Muammer'e git, geliyor mu? Bana gönder bakayım geliyor mu Deniz?
Git Muammer'e git.
Bak <laughs> gelmiyor, görüyor musun?
Yürü. Yürü Muammer'e git.
<laughs>
Muammer'e git. Yürü babaya.
Anne şefkatli olur diye sana geliyor.
Yürü git babaya git babaya.
<laughs> Belki verir diye bir umudu var.
Babaya git babaya, bak onda da var. Git yürü hadi. Muammer'e git Muammer'e.
Bak bana gelmiyor, görüyor musun?
Muammer'e git.
Bak benim elimde de.
Bak onun elinde de var. Bak onun eline bak. Bak Muammer de yiyor. Muammer.
Ama o erkek diyor, o baba diyor, vermez diyor.
O onda var. En çok onda var. Git ona.
Ulan o da işini biliyor var ya.
Al bari al.
Tamam, esir etti şimdi hayvanı. Esirin oldu şimdi. Şeker zararlı, şeker verme. Tamam, daha fazla verme, o kadar.
Ben de verdim yani.
Tamam git, daha zararlıymış. Kör olursun, bizi göremezsin.
Fazla şeker iyi değil. Çok az, minik.
Git hadi.
Tadımlık sadece.